Nerede kaldı o çağlar ki analar kurt doğururdu. Hilkat insan çamurunu destanlarla yoğururdu.
General Harbor'un gözleri adeta yerinden oynuyor, dehşete kapılıyor. Nasıl olur diyor, Allah'a iman eden, Hazreti İsa'nın evlatları olan Ermeniler nasıl bu kadar vahşileşebilir?
Her Türk gibi uyanık olmak mecburiyetinde idim.
O gün bugün ülkücü olduğumu biliyorum.
Allah Allah, nasıl komünist ya olur bunlar?
Bankaları soyuyorlar, insanları kaçırıyorlar, çocukları kaçırıyorlar.
Pencereden baktım, etrafı tanklar, askerler çevirmiş.
CIA, Mossad, KGB beni döve döve işkenceye soktular.
43 sene 8 ay ceza.
Mezarlık kapısının önünde vuruluyor.
Bir yumruk olmak mecburiyeti vardır.
İşte ayağıma 2-3 kurşun geldi, göğsüme geldi. 15-20 tane parke delik deşik olmuştu. Ciğerimden ağır yaralandım. Bir kurşun çıktı, beynime kadar gitti.
Türklere yapılanları Türkler yapmış gibi gösterecekler.
35 gün orada sürekli işkencede kaldık biz.
Bizi parçalamak isteyecek. Bizi bize kırdırmak isteyecek.
Sonradan anladık ki 12 Eylül darbesi Türk milliyetçilerine yapılmış.
Yok efendim, Amerika bizi kullanmış.
Türk oldum ve Türk milliyetçisiyim. Tabii ki Türk milliyetçisi olacağım.
Kültürün mecburiyet olduğunu düşünmeyen milliyetçi yok.
Bozkurtların başbuğları kükreyince sütle.
Onlardan kaldı bu toprak. Biz gezip tozmayalım mı? Yabanlar kıskanır diye destan da yazmayalım mı?
Rastgele bir mücadele değildi yani bu mücadelenin adı.
Uyursak uyandırmazlar.
Bir millet ancak bilimle, kültürle ve sanatla yücelir, yükselir.
100 kişi, 500 kişi değil, artık milyonlar.
Türk milliyetçisi olarak, ülkücü olarak ama bir iman insanı olarak son nefeslerini verdiler.
Nihal Atsız bilinmeden Türkçülük olmaz. Namık Kemal bilinmeden, Ziya Gökalp bilinmeden, Orhun abideleri bilinmeden, Oğuz Kağan Destanı bilinmeden Türkçülük olmaz.
Ben Türk'üm. Yani Türk doğdum, Türk öleceğim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her milletin karakteri yüzyıllar içinde oluşur ve kolayca değişmez. Bu bir adanmışlık hikayesidir ve Türklüğün tarih sahnesine çıkışından beri değişmeyen karakter özelliğidir. Türk, dünyaya düzen vermek üzere yaratıldığına inanır. Türk'ün istiklal ve bağımsızlığını tehlikede gördüğü zamanlarda gösterdiği tavır, canlar pahasına giriştiği destani bir mücadeledir.
Korkma. İstiklal Marşımız korkma diye başlar. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinde şöyle seslenir. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Irkçılığı reddeden Atatürk'ün milliyetçiliği, bütünleştirici, birleştirici, vatan yüzeyinde milli birliği sağlayan bir milliyetçiliktir. Ne mutlu Türk'üm diyene özdeyişiyle kalplere milli iman perçinler. Bu söz aynı zamanda dünyaya düzen verme ülküsünün ve insan sevgisinin de simgesidir.
Atatürk İngiliz Lordlar Kamarası'nda Churchill'in konuşmasını biliyorsunuz. Churchill giriyor, alkış beklerken yuhalanıyor. Diyor ki, değerli mebuslar, tamam siz beni yuhalıyorsunuz ama Türk milletini tanımıyorsunuz. Bir de her yüzyılda bir dahi çıkar. Allah bu yüzyılda da dahi Mustafa Kemal dahi çıktı. Mustafa Kemal ve Türk milleti karşısında siz bu milleti. Ve biliyorsunuz bunların o sömürge şeylerinde İngilizlere tövbe haşa şey gibi, yaradan gibi görüyorlar. Türk milleti İngilizleri yenince diyorlar ki demek İngilizler de yenilebiliyor. Bu günleri işte Kazım Karabekir merhum gerçekten yetim babasıdır. Ve Kazım Karabekir bunu biliyor muyuz mesela? Bilmiyoruz. O şeyde anası babası şehit olan çocukları toplamış yetimhanelerde hepsini okutmuş. Kimi subayı olmuş, kimi şu olmuş. Bunlar hiç gündeme geliyor mu? Gelmiyor. Onun için biz Atatürk'ü anlatırken, Fevzi Çakmak'ı anlatırken, Kazım Karabekir'i anlatırken bu tarihi gerçekleri mutlak gün yüzüne çıkarmamız lazım.
Birinci Dünya Savaşı 1914 yılının yaz aylarında Avrupa merkezli olarak başlamıştı. Ancak savaş Amerika kıtasından Uzak Doğu'ya kadar tüm ülkeleri etkisi altına almıştı. Uzun süren bir savaştı. Savaşın uzamasının sebebi Türk direnişinin kırılamamasıydı. 1918 yılına gelindiğinde savaş İtilaf devletleri lehine sonuçlanıyordu. Bu durum katılan ülkelerin birer birer bireysel olarak mütarekeler yapmasına sebep olmuştu.
İngiliz hükümeti adına filosuyla Amiral Calthorpe 23 Ekim'de Sadrazam Ahmet İzzet Paşa'ya bir telgraf çekti ve mütareke görüşmelerinde bulunmak üzere Limni Adası'nın Mondros Limanı'na bir heyet göndermesini istedi. Sultan Vahdettin mütareke görüşmelerine asker göndermenin uygun olmadığını ileri sürerek Damat Ferit Paşa'nın gönderilmesini istese de 27 Ekim 1918 günü başlayan mütareke görüşmelerine İtilaf Devletleri heyetinin karşısında Osmanlı heyetini temsilen Bahriye Nazırı Rauf Bey başkanlık etmekteydi. Toplam 4 gün ve 5 oturum süren mütarekenin sonrasında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
Mondros öncesi hani hepimizin bildiği gibi Kazım Karabekir Çanakkale'de, Kutülamare'de ve özellikle yurdumuzun doğusunda hani haklı olarak bir Şark Fatihi unvanını kazanmış ve yetimler babası olarak da binlerce evlada gerçek bir baba olmuş bir kişi. Yurdumuzun doğusunu kurtarıyor fakat Kars'a geldiği zaman daha ötesi, daha ötesi diye Nahçıvan'ın kurtuluşunu sağlıyor. Amacı Bakü'ye kadar gidip oradaki genç insanlarımızı kurtarmak. Fakat Kazım Karabekir İran Tebriz'e gittiği zaman geri dön emri alıyor. Mondros ateşkes imzalandı, geri dön. Yani ateşkes hepimizin bildiği gibi iki devlet arasında savaşı durdur. Hayır, Osmanlı için ateşkes gel vatanımı zapt et olmuş. Başta padişah aciz ve egemen yabancı güçler. Ve Kazım Karabekir Batum'dan gemiye binerken, hatta şöyle de bir anısı var. Buralarda bulduğum hafif Japon toplarını geminin şaftına yükledim, Trabzon'a bıraktım. Bu çok önemli bir cümle. Bir milli mücadele fikri var ki Kazım Karabekir Trabzon'a o topları bırakıyor ve anılarında gene diyor ki Mustafa Kemal'e ilk hediyelerimdir o Japon topları için. Ve deniz yoluyla, karayolu olmadığı için deniz yoluyla Karadeniz'den İstanbul Boğazı'ndan girdiği zaman çok ızdırap çekiyor. Çok ızdırap çekiyor. Özellikle Tarabya önlerinde bir Türk gemisinde İngiliz zabit Türk zabite emir veriyor. Türk'ün bayrağını indir, yerine İngiliz bayrağını çekeceksin. Anılarında hayatımda hiç bu kadar acı çekmedim diye anlatır. Ve o yabancı zırhlıları gördüğü zaman çok sinirleri bozuluyor, üzülüyor ve ilk yeminini orada ediyor ki tek dağ başı mezar oluncaya kadar çarpışacağız. Hakikaten de yani bütün hayatı boyunca da o yeminini tutmuştur. Tek bile kalsam Bu vatanı kurtaracağım yeminini. Yani o yemini zaten bütün o ilahi kadro tutmuş. Sadece Kazım Karabekir değil. Ben onlara ilahi kadro diyorum ve inanıyorum ki özel olarak gönderilmiş muazzam bir kadro. Yani şöyle düşünsek bunlar 50 sene sonra bir Atatürk doğup gelebilirdi. 20 sene önce bir Kazım, bunların hepsinin aynı zamanda dünyayı şereflendirmesi demek ki Allah'ın özel bir programı. Kazım Karabekir İstanbul'a adımını attığı andan itibaren çok kahroluyor, üzülüyor. Şöyle ki o İstiklal Caddesi diye bildiğimiz Beyoğlu Caddesi yabancı silahlı İngiliz askerleri, hatta bir Fransız komutan Fatih Sultan Mehmet'i taklit etmekte. Tophaneden bindiği atıyla İstanbul'u fethetmiş gibi Beyoğlu caddelerinde. Yani bunları görünce zaten bütün milletin yani yüreği kanıyor adeta. Baştaki padişah aciz ve Mondros öncesi bütün komutanların İstanbul'da toplanmasına Kazım Karabekir çok karşı geliyor. Yani bir suikast yapılabilir, o komutanların canlarından hani bazı sıkıntılar çekilebilir gibilerinden ve iki büyük ziyareti var ki gençlerin özellikle bu ziyaretleri çok iyi bilmeleri lazım. Çünkü ikisi de bugüne işaret ediyor. İstanbul'a gelir gelmez diyor, Harbiye Nazırı Abdullah Paşa'ya çıktım. Paşam dedim, ben doğuda Ermeni mezalimini içeren vesikalar gönderdim. Niye bastırmadınız? İleride Ermeniler bunun tersiyle Türkleri suçlayacaklar. Aynen bugün olduğu gibi. Abdullah Paşa hiç bunlardan haberim yok Kazım diyor. Buldurttum gönderdiğim bütün vesikaları diyor. Bir risale halinde onu bastırıyor. Özellikle iki risale, çünkü bir tanesi Osmanlıca, yani o günün lisanıyla eski yazı, bir tanesi de Fransızca. Ve o kadar önemli ki bugün bile bunun sıkıntısını çekiyoruz. Fransızca olmalıydı ki diyor, ecnebiler de neler yaşandığını anlasın. Bu iki risaleyi bastırıyor, sonradan Genelkurmay bunların üzerinden kitaplar yapmıştır. İkinci ziyareti Mustafa Kemal Paşa'mıza. Şişli'deki konağında ufak bir kulak ameliyatı geçirmiş Mustafa Kemal. Hasta yatmakta. Bütün komutanlar tabii kendisini ziyarete gidiyorlar. Karabekir de kendisini ziyarete gittiği zaman, Paşam diyor, İstanbul'da kalmakla hiçbir şey elde edemeyiz. Kurtuluşun anahtarı doğudadır, doğuya gel. Ben 15. Kolordu'nun başına Erzurum'a gidiyorum. Sizi bütün kolordumla destekleyeceğim. Mustafa Kemal Paşa'mız, bu da bir fikir Kazım diyor. Hayır paşam diyor, bu bir karardır diyor Karabekir. Ve Mustafa Kemal Paşam kendi sözleriyle iyi olur olmaz size mülaki olacağım der. Karabekir vedalaştıktan sonra Gülcemal vapuruyla gene karayolu olmadığı için deniz yoluyla Trabzon'a kadar gidiyor. Oradan kolordusunun başına gidecektir Erzurum'a. Fakat beni de çok heyecanlandıran Trabzon'a çıktığı an. Trabzon'a çıktığı an diyor ki, şu andan itibaren olay Mehmetçiğin namlusunun ucundadır. Ben ve ordum ölümümüz bahasına milletin hakkını millete vermeye geldik. Yani bu kararlılıkla Anadolu'ya çıkılıyor. Tabii o sıralarda Mustafa Kemal Paşa'nın da Anadolu'ya çıkması söz konusu olunca, ama burada tabii başka isimleri falan da herhalde bir inceliyorlar. Fakat Fazıl Paşa, Ali Fuat Paşa'nın babasının da çok dahli oluyor. Mustafa Kemal Paşa'yı Anadolu'ya çıkacak olarak görevlendirecek padişah. Fakat padişahın işi de çok zor. İngilizler diyorlar ki padişaha, eğer Anadolu'da en ufak bir Türk harekatı, bir ayaklanma, bir silahlanma olursa orayı da zapt ederiz. Şimdi padişah bu korkudan git vatanı kurtar paşam diyemiyor. Yani orası git Türklerin silahlarını topla, git Türklerin isyanını bastır. Ve ne kadar acıdır ki Mustafa Kemal İstanbul'dan Samsun'a giderken şu pasaportla gider. Ne kadar acıdır bunu, yani bugünkü insanlarımıza anlatmamız mümkün değil. Çünkü anlatmaya çalıştığım her kişi ya yalancısın dedi ya da yol olmaz öyle şey dedi. Hakikaten olmaz öyle şey. İşte Osmanlı ne kadar acı şekilde bir sona uğraşmış. En acı ve gerçek belge budur. Padişah bir paşasını güle güle paşam git Anadolu'ya diyemiyor. İngiliz'in verdiği pasaporttur bu. Çok iyi incelenmesini ve bilhassa hani bir takım insanlar Atatürk Osmanlı'yı yıktı, o yerine Türkiye Cumhuriyeti. Maalesef bu sözleri de duyuyoruz, böyle de diyenler var. Ama şimdi şu belgeyle Osmanlı'nın kendi kendini nasıl yok ettiğini daha iyi anlıyoruz. Ve Mustafa Kemal Paşa'mız tabii ki Anadolu'ya büyük bir heyecanla çıkmak üzere, fakat padişahın verdiği emiri dinlemeyecektir. Burada mutlak sözünü etmek isterim ve rahmetle anarım ki Abdurrahman Kamil Efendi adında bir müftü Amasya Camii'nde ve hutbe veriyor. O hutbede diyor ki şu andan itibaren adı padişah ne olursa olsun, yani esaret altındaki kimsenin emri dinlenmeyecektir. Mustafa Kemal'i tanıyın. Yani Mustafa Kemal Paşa'mıza en büyük desteği de din adamları veriyor. Daha sonra börekçiyi de yani mutlaka rahmetle anacağız. Ve Mustafa Kemal Paşa'mız hepimizin bildiği gibi öyle Türk'ün silahıyla, Türk'ün isyanıyla ilgilenmiyor. Amasya Genelgesi dünyaya haykırıyor. Vatan bir bütündür, bölünemez, millet bir bütündür, bölünemez. Burada Anadolu'ya ilk çıkan beş inanmış yürek, o dışarıda onların resmini de mutlaka ilk çıkanlar bunlar.
Ali Fuat Cebesoy 20. Kolordu, Kazım Karabekir Erzurum 15. Kolordu, Mustafa Kemal Atatürk, Rauf Orbay, Refet Bele. Anadolu'ya ilk çıkan beşler. Ve hepsinin imzalarıyla Amasya Genelgesi tamamlanıyor. Fakat bu İstanbul'da yankılandığı zaman İngilizler dehşetle sinirleniyorlar, istemiyorlar. Çünkü onlar onun bastırılmasını, Atatürk'ün insanları hareket etmez hale gelmesini beklerlerken Atatürk onları canlandırıp vatan diyor, millet diyor ve bu İngilizlerin işine gelmiyor. İşte aciz olan padişaha baskı yaparak emir verdiriyorlar ki Kazım Karabekir'e veriyor padişah bu emri. Derhal Mustafa Kemal'i ve Refet Bele'yi tutuklayıp geri göndereceksin. Şimdi çok fazla bilinmeyen bir konu ama çok mühim bir konu. Bunu yani kendime saklamaya hakkım yok diyorum. Kazım Karabekir bu emri alır almaz padişaha, saraya hayır cevabı veriyor ki yürek ister. Yani o gün için padişahım çok yaşa diye doğmuş evlatlar bunlar. Hayır diyor, ben Mustafa Kemal'i, Refet Bele'yi tutuklamam. Onlar bu vatan için çalışmakta. Fakat 3 Temmuz Mustafa Kemal Paşa'mız Erzurum'a geldiği zaman tedirgindir. Yani padişahın verdiği emri bilmektedir. Kazım Karabekir kendisini Ilıca denilen mevkide askeri törenle karşılıyor. Hatta bugün yolunuz düşer de Ilıca'ya giderseniz iki komutanımızın heykellerini görürsünüz o yerde. 3 Temmuz günü Erzurum'a geliyor ve 8 Temmuz günü zor bir gün, bir karar alacak Mustafa Kemal Paşa'mız ve o kararı uygulayacak. Hepimizin bildiği gibi telgraf başında askerlikten istifa ettiğini padişaha, saraya bildirir. İşte 9 Temmuz günü çok önemli bir gün bana kalırsa. Çünkü 9 Temmuz günü bugün Atatürk Evi olarak, müze olarak kullanılan mekanda, üst katta bir odada Mustafa Kemal Paşa'mız bir masa başında oturmakta. Yanında Rauf Orbay. En güvendiği kurmaylarından Kazım Dirik, sonradan İzmir valisi olacaktır. Kazım Dirik içeriye girer. Paşam der, istifa ettiniz. Kimden emir alacağım? Elimdeki dosyaları kime vereceğim? Yıkılmıştır Mustafa Kemal. Bir saat önce sen başımızdasın, her şeyimiz diyen kişiler sen yoksun demekte. O sırada Cevat Abbas yaveri koşarak içeriye gelir. Paşam der, Kazım Karabekir bir bölük süvariyle gelmekte. Anılarında Rauf Orbay şöyle yazar. Mustafa Kemal bir an sarardı. Her şey buraya kadarmış Rauf. Milli mücadele başlamadan bitecek. Biliyor Karabekir'in aldığı emri, gelecek onu tutuklayacak. Kapı açılır, içeriye Kazım Karabekir girer ve sivil olan Mustafa Kemal Paşa'mızın karşısında sert bir asker selamı çakar ve dün olduğu gibi bugün de bütün kolordumda emrinizdeyim paşam.
İki kelime, emrindeyim paşam. İşte Erzurum Kongresi, bunu Sivas Kongresi takip edecektir ve Mustafa Kemal Atatürk'ün önü açılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Şimdi Erzurum Kongresi toplanıyor. Erzurum Kongresi'nde Kazım Karabekir'i çok fazla şeyde göremiyorsunuz. Sahnede göremiyorsunuz. Çünkü sivil bir kongre, Karabekir asker. Yani da bir asker şeyi olmasın diye Karabekir'i göremiyoruz. Onu Sivas Kongresi takip edecektir. Anlatmak istediğim Sivas Kongresi sonucu bir Amerikalı general, General Harbor Erzurum'a gelir. İki konuda rapor yazacaktır ki bugün Amerikan arşivlerinde bu raporlar var. Erzurum bir Türk yurdu mudur, Ermeni yurdu mudur? Gelen misafiri alıyorlar, kaleye çıkarıyorlar. Erzurum Belediye Başkanı, Vali Muavini ve Kazım Karabekir ve Sayın General diyorlar. Şu uçtan şu uca kadar gördüğünüz mezarlık burada yaşamış, burada ölmüş Türk insanının mezarlığıdır. Şurada da ufak bir Ermeni mezarlığı var. Dolayısıyla ölülerimiz Erzurum bir Türk yurdudur diye raporu yazdırmış. İkinci rapor hala bizim canımızı gerçekten sıkan güncel bir konu, Ermeni konusu. İkinci konuda Ermenilere Türkler nasıl davranmıştır? Bunun cevabını istiyor. Etrafını saran birkaç Ermeni kendilerine göre bir şeyler anlatmaya kalkarlarken Kazım Karabekir ona bir rapor veriyor. Alaca raporu. Alaca raporunu yani okuyanlar yürekleri dayanırsa okusunlar. Bunun da sizlere fotoğrafını gösterebilirim. Şöyle diyor Alaca raporunda: mezarlıklar adeta ölüleri dışarı fırlatmıştı. Alaca köyünde cenazeleri gören insanlar akıllarını oynatıyorlardı. Bütün bebeler süngülenmiş, bütün gençler baltalarla parçalanmış, yaşlılar ahırlara tıkılıp yakılmıştı. Duvarlarda öldürülmüş insanların ciğerleri ve kalpleri görünüyordu. Bütün bu acıklı manzara beni bir an önce Erzurum'a gidip oradaki canları kurtarmaya mahkum etmişti. Kafkas Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. Yani bu acıları birebir raporla gösterdiği zaman General Harbor'un gözleri adeta yerinden oynuyor, dehşete kapılıyor. Nasıl olur diyor. Allah'a iman eden, Hazreti İsa'nın evlatları olan Ermeniler nasıl bu kadar vahşileşebilir? Gerçekten adam dehşete düşüyor ve aynen kendi sözleri şöyledir, altını çizerek söylüyorum.
Erzurum'a gittim, olayı yerinde inceledim. 24 Nisan Amerikan Senatosu'na sunduğum rapordur. Erzurum'a gittim, olayı yerinde inceledim. Esas yok edilmeye çalışılmış olanlar öz yurtlarında Türklerdi. Türkler Ermenilere kötü davranmamıştır. Bugün Amerikan arşivlerinde bu sözler ola ola bir Amerikan başkanının çirkin bir şekilde soykırımı ağzına almasını gerçekten yani nereye koyacağımı bilemiyorum. Ya çok cahil olmalı ki arşivi bile okumamış ya da kaça yapmış. Bir şey karşılığında konuşabiliyor. Dolayısıyla biz hala kendimizi yeteri kadar ifade edemediğimiz için ve Ermeni diasporası aynen Kazım Karabekir'in 1918 Kasım ayında söylediği gibi Türklere yapılanları Türkler yapmış gibi gösterecekler diyordu. Biz yeteri kadar kendimizi ifade edemediğimiz için maalesef bu acılara katlanmaya, ama katlanmaya da hakkımız yok. Yani ne yapıp yapıp haklarımızı koruyacağız diyorum. İşte tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında Kazım Karabekir de Edirne Milletvekili. Çünkü Edirne'de de onun bir geçmiş yaşantısı var Edirne savunmasında. Dolayısıyla Ruslardan kalan bir takım toplarda, tüfeklerde, silahları. Fakat Ruslar da onları Brest-Litovski ile giderken Ermenilere bırakmışlar. Ermeniler bu silahları daha sonra meclis açıldıktan sonra Kazım Karabekir'in kolordusuna düşmanı püskürt emri verildiği zaman Ermeniler o silahları kullandılar Türklere karşı. Fakat yendiğimiz zaman o silahları Büyük Taarruz için Mustafa Kemal Paşa'mıza gönderiyor. Ve Kazım Karabekir Kars'ın kurtuluşundan sonra gene çok önemli, şurada da göreceğimiz o üç kalem vardır. Orada resmini göreceğimiz yeni açılmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk politik başarısıdır. Gümrü, Moskova ve Kars Anlaşması'nı imzalayan kalemler. Diyor ki anılarında, kalemlerin resmini çektim, neyin ne olduğunu kendi yazımla yazdım ve İnkılap Müzesi'ne hediye ettim. Dil Tarih Fakültesi'nin içinde, o da yazık ki kilitli bir müze. Henüz işlevini tam olarak yapmamış bir müze daha açılacakmış ki o kalemler olsun, bazı değerler var. Onlar da inşallah sergilenmeye başlanacak. Yani bizim İstiklal Harbimiz bir mucizedir. Bizim İstiklal Harbimizi yani anlamak mümkün olmaz, anlatmak da mümkün değil. Düşünebiliyor musunuz? Yani 7 düvel Türk'e karşı gelecek ve Türk bunlardan tamamıyla, yani Osmanlı'nın külünden bir Türkiye Cumhuriyeti kor çıkarılacak. Yani ben hepsine başta Atatürk olmak üzere minnetle, saygıyla ve özlemle anıyorum hepsini.